Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Anime Strong oynayacağız. Hani Geldi Başkan ve Numacher'in yapmış olduğu bir oyun. İkisini de takip eder ve izlerim, videolarını severim. Evet arkadaşlar, bu oyuna girdik. Oyunda ilk defa sizle oynayacağım. Burada 600 kas yazıyor. Bu beni biraz şaşırttı ama. Evet, burada çark varmış. Hemen çevirelim. Oo, %40 bir şey çıktı ama ne olduğunu anlamadım. Evet arkadaşlar, ve oyunda bazı kodlar var. Onları da hemen size göstereceğim. Buradan ilk kodumuz release. Nasıl ya? R L A. Nasıl yazılıyor? Yanlış mı yazdım? Tamam, kullandın diyor. Sonraki kodumuzda Numacher'a özel Numacher kodu. <laughs> Invalid kod diyor. Doğru mu dedi, yanlış mı anlamadım. Neyse, burada ready to climb diyor. Ne diyor? Oyunun grubuna katıl diyor. Neyse, oraya katılırız arkadaşlar. Bunlarla 50 pet mi diyor, bir şey diyor. Ben anlamadım. Bu oyun nasıl oynanıyor? Abi oyun oynamayı bilmiyorum ben. Abi ben bilmiyorum. Kas niye 600'den 10'a düştü bu arada? Nasıl başlıyor oyun? Tıklama vardı sanki bu oyunda. Aa evet, tıklıyormuşuz ona. He tamam, şimdi onun kas gücümüz oluyor. Hadi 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 hadi. Of, 1K geldi, 1K. Tek seferde 113 kere tıkladım aga. Evet şimdi bir dakika, F tuşu ne? Aa, 5K diyor. Bunlara mı vuracağım? Aa, bunları vurmadan geçebiliyor muyuz? Aa, geçtim. Bunları vurmadan geçiyoruz. Buraya da geçtim. Aa, onları kırmam gerekiyormuş. Abi bu ne? Aa, süre var bir de 2 dakika. Ne yapacağım ben? Neyse o zaman hiç vakit kaybetmeden kıralım. Abi bana yardım et abi. Abi bana yardım et abi. Lan ne oluyor? Kameram döndü. Of of, bu arada taç var sol tarafta. 300 taç oldu. Abi o ne, yeni görüyorum ben bunu. Benim gözler gitmiş. Of, bunların her seferinde 100 taç veriyor. Merak edilen soru. Acaba şurayı kırabilecek miydim? Ben vururken şu tarafa gitsem ne olur? Görmezdim.
Evet, şimdi bunları dövüp gitmemiz lazım. Abi şu F tuşunu hep unutuyorum ya. Hangisine vuruyorduk? Oo, 1.1K oldu. Şimdi burayı kıralım. Of, 50K diyor. Ben burayı bir dakikada ancak kırarım. Abi burayı kırınca kaç K verecek acaba? 100 100 veriyordu tacı. Bakalım bu sefer kaç verecek. Taç diyor ama ne olduğunu da bilmiyorum. Güzel aslında, kırmam çok uzun sürmedi. Kırıldı. Of, 1K verdi aga. Çok güzel. Bu 2K taş benim ne işime yarayacak acaba? Orochi. Sen kimsin abi? Şuradan şöyle dövelim. Adamın 620K. Ama bunlar da 100 veriyor abi. Haksızlık. Hepsi 100 vermesin. Hadi bunu da öldüreyim. Bunu da öldüreyim. Bunu da öldüreyim. Hayır, bunu da öldüreyim. Süre bitme. Ya süre bitme ya. O kadar vurduk ya. Of, vallahi aldım son saniye. Şimdi burada ne? Pet var. Ha, bu taç pet açmaya yarıyor. Tamam. Anladım. Peki ben bu kası nasıl geliştireyim? Hep mu olacak? Petlerle falan mı gelişiyor? Evet, tabii ki de hiçbir şey anlamadık. Tıkla tıkla tıkla. Aga bas bas bas. Abi mouse patlayacak abi. Abi mouse kırılacak abi. Ama az bastım bu sefer ya. 1.9 ne? Dal dal dal. Girişiyoruz abi hemen. Hemen gebertin bunları. Yalnız herkes burada bir yanda. Tabi oyunda prolar da vardır. Bunlara tek atanlar vardır abi. Kır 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 kır, gebert gebert gebert, öldür öldür öldür. Evet, F'ye çok yanlış yerde bastık. Abi neredeyse 14-15 kere vurmam lazım her birine. Hayır, mouse'a hızlı basmakta sıkıntı yok. Ben mouse'a hızlı basıyorum ama o kadar hızlı öldürmüyor işte.
Bir de anime karakterleri bunlar. Anime karakterlerini dövüyoruz. Çok garip. Aa, altta da yer var. Kaçıncı yere kadar gittiğimiz görünüyor altta. Evet, tabii ki de biz en baştayız. Daha birinci yere geçemedik biz. Birinci yerde sınırdayız abicim. Ben daha ikiye gelemedim. Ben daha ikiye gelemedim. Adamlar orada da bir şey var. Boss gibi oraya gitti adam ya. Şuna bakalım. Adam ta nerede, ben ta neredeyim. Şu Dima ile beraber gidiyoruz. Hadi bakalım. Şu çocuk var ya şimdi Naruto var ya şimdi patlatıp gidecek bak. İyi izle. Of güzel, ben de gittim. Ama o çocuk hala uğraşıyor Dima. Ya bunları kırmak uğraştırmasa var ya. 30k ne demek abi ya. Aa, 4.4k oldu ama taş. Abi onu bir 5 yapsaydık ya. Pet açardık. Neyse oyuna tekrar başlayınca en baştakileri öldürdüğünde zaten açarız kolayca. İşte şu kötü olmuş. En baştakiler de 100 veriyor. Bunlar da 100 veriyor. En baştaki 100 verirse bunun 500 vermesi lazım. Onu öldürdüm, o peti açmam lazım. Evet, kesin öldüremeyeceğiz bunu. Boşuna uğraşmayacağım, zaten ölmez o. Evet, baştan. Şunlara vurabiliyor muyum? 50 pet yüzü diyor. Böyle bir şey diyor ama. 35k, 150k. Abi. Bu ne? Bu ne? Tıkla tıkla tıkla. 20 tane. 20 oldu. 50. Abi hayır, bu kadar az yapma ya. 1.11. Çok az gidiyorum. Zaten havaya yumruk atıyorum. Evet, 5K oldu. Vallahi oldu 5K. Tamam, biz amacımıza ulaştık. Ama gidip tabii ki de pet açmayacağız. Bir tane ona geçirdim yolda gelirken. Şimdi bunu dövüyorum. Ama Dima sen öyle bakarsan tabii ki de en son gelirsin. Hepsini böyle tek canlı bırakayım mı? Hepsini en son bir vurayım böyle. Of, sanki en güçlüyüm şimdi.
Hadi hadi hadi. Evet arkadaşlar, zamanda yolculuk için hazır mısınız? Evet, o sahneyi tekrar alıyoruz. Bir saniye bekliyoruz. Şöyle olsun. Evet arkadaşlar, proluğumuzla bunlara vuruyoruz. Of of of, tek atıyoruz. Of. Of. Mükemmel. Hepsine tek attık, görüyorsunuz. Böyle bir mükemmellik yok. 30K'lara tek attık abi. 15K'lara. Abi hadi artık ya. Kırıl artık. Yeter. Sıkıldım. Evet arkadaşlar, umarım siz izlerken sıkılmıyorsunuzdur. Şu anda parmaklarım kırılacak mouse'a basmaktan. Evet, şunlardan bir iki tanesini öldürseydim bari. Belki iki tane gebertebiliriz ama sıkıntı. Dur bakalım. Belki ikinciyi, evet ikinciyi de alırım büyük ihtimal. Hatta üçü zorlarım. Böyle giderse hızlı yapabilirsem üçü de alırım. Ha, üçü alamayacağız. Şunu alsam. Ya şunu alayım. Şunu alayım, bu gitmesin. Al bunu, al bunu, al bunu, al bunu, al götür bunu, al götür bunu. Oh, aldık, güzel. Evet, şimdi hemen pet açıyoruz. Abi inşallah güzel bir şey. Güzel bir şey. Hadi. Aç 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 aç. Of of of, rare geldi, mükemmel. Şuradan çevirmemiz varmış, çevirelim. Petlerimizi takalım. Tıkla, of 28 tıklıyor. Of, çok güzel. Şimdi bittiniz oğlum. Hepinizin çırasını yapacağım şimdi. Şimdi proluk konuşuyor. Hop, 2K'ya geçtik büyük ihtimal. Geçtik. 2.5K der miyim? Of, 3K'ya zorlatıyoruz. 3K. Abi şimdi 3K ile oyunu bitiririm. Evet, bitiririm bitiririm, kesin kesin. Evet, gebertiyoruz. Evet arkadaşlar, bunları gebertiyoruz kolayca. Hepsi pert oluyor. Ne oldu lan? Daha yeni artistik taslıyordunuz, hayırdır? Bir petle hepinizi böyle yıkarım işte. Of, 1,5 dakikadan fazla var ve ben buraya geçiyorum. Abi 3K 3K vuruyor. 15 seferde falan bitiririm ben burayı, 15-20 vurmada. Evet, kırdık. Şimdi siz gelin bakayım.
3 3. 13-14 vuruşta patlatırım sizde. Abi şuraya geçeceğim büyük ihtimal. Burada zaten geçeceğim de büyük ihtimal geçerim burada. Gerçi hiç belli olmaz. Şunları öldüremeyebiliriz. Ama 3K güç çok güzel oldu bizim için. Belki de aranızda bunları oynayan vardır. Belki de çok prolarınız vardır aranızda. Bilmiyorum. 50K diyor abi. Kapı, kapı mısın sen? Kapı 50K abi, sen hayırdır. 30 saniye falan kala geleceğim herhalde şu beyaz yere. Hadi bakalım. İnşallah 30 saniye kala oraya varırım. Evet, gökyüzüne vuruyorum yine ama o adam ölüyor. Hadi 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 hadi. Evet arkadaşlar, bu arada Doors'u beğenmişsiniz. Tekrar Doors çekmeyi düşünüyorum. Bakalım. Onu da çekeceğiz. Evet, 80K diyor. Buraya kırarım da şu karşıya da geçerim. Çok güzel. Evet arkadaşlar, dediğim gibi videolarıma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoya bir 10 like gelsin. Doors'un devamını çekerim. Aynı gün bunun devamını da çekerim. Evet arkadaşlar, like atıp abone olmanız bu kadar önemli. Gerçek devamını istiyorsanız like atmayı unutmayın. Abi bunlar da 100 vuruyor, çok saçma ya. Hadi hadi hadi, alayım alayım alayım. Boşa gitmesin, o kadar vurduk. O kadar vurduk, boşa gitmesin. Vallahi aldım. Hep son saniyeler alıyorum. Of, 5K daha oldu. Açıyorum bir tane daha. Of, epik geldi. Abi epik geldi. Artı 21 diyor. Şimdi bittin oyun. Şimdi bittin oyun. O 49 49 abi. Evet, 5K garanti. Şunlara şimdi tek atacağız gerçekten büyük ihtimal. Lan lan lan, hayır hayır. Hayır hayır hayır, boşa gitti ora. Abi kaç yumruğum boşa gitti orada. Ama yine de 5K yapamadık. 4.95'te kaldı. Bunlar 5K'lık mıydı ya? Puh, iki vuruş abi, çok kötü ya. Orayı 5K yapsam şunlara tek atacaktım. Şunları da 4 atacağız. Ama güzel. 2 dakikada buraya gidiyoruz. Buraya geçiyoruz. İlk başladığımda buraya geçmem 2 dakika sürüyordu. Şimdi ikinci dakikada burayı bitirmiş oluyoruz. Kır kır kır.
Tamam, siz de kırsanız arkamızdan anca boş boş duruyorsunuz. Evet, bu sefer bayağı gidiyorum. 5K. Abi bu turda bir 5K kasarsam bir tane daha pet açacağım. Çok güzel olacak. Hadi bakalım. Şu demir kapılara gelmek istiyorum abi. Evet arkadaşlar, bu aralar hiç obi atmadım. Obi çekmeyi de düşünüyorum. <laughs> Bu arada bunları gebertirken konuşalım. Obi falan çekmeyi düşünüyorum. Bugün aynı zamanda bu oyunu yayınlayacağım. Tycoon da çekmeyi düşünüyorum. Bakalım. Çekebilirsem sürpriz bir Tycoon gelecek. Eski At Kafası izleyicileri bilir. At Kafası çekmişti. Arkadaşlar, At Kafası uzun, uzun zamandır video çekmiyor. Neden olduğunu bilmiyorum. Bilenleriniz varsa yorumlara yazsın. At Kafası'nın tekrar video çekmesini istiyorsanız like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, At Kafası'nın defalarca izlediğim bölümleri var. Mesela soru cevabı en az 5 defa izlemişimdir. At Kafası çok güzel çekiyor arkadaşlar. Belki ben hiçbir zaman onun gibi olamayacağım. Onun gibi o kadar abonem olmayacak belki. Bilmiyorum. Tabii ki de sizin desteklerinizle olacak bunlar. Belki hiç olamayacağım onun gibi ama ben yine de çalışmaya devam edeceğim. Siz de emeğimin karşılığını verirseniz beni çok mutlu edersiniz. Beni mutlu etmek ücretsiz arkadaşlar. Beni mutlu etmek istiyorsanız like atıp abone olmanız yeterli. Evet arkadaşlar, süre bitiyor bu arada. Abi 100K diyor, ben orayı nasıl kırayım? Neyse şunu öldürürsek tamam. Abi hayır, öldür öldür öldür. Şöyle vuralım da ayıp olmaz. Evet, bir tane daha açıyorum. Evet. Büyük ihtimal dandik çıkacak. Hey! Abi ben burada tuşa basmıştım. Otomatik geldi mi siliyor. Ay benim aklıma tüküreyim. Yapacağım işe tüküreyim. Beynime tüküreyim. Evet arkadaşlar, şimdi tıklamaya başladım. Hadi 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 hadi. 2K yaptık hadi. 5K'ya geçeceğim bu sefer. Hadi hadi. 5K'ya geçersem çok rahat edeceğim. Geçtim galiba. Galiba geçtim hadi. Hadi hadi. Oh, 5K'ya geçtik, çok güzel. 5.5K'yı geçtim. Şimdi şunlara tek atacağız. Of of of, gerçekten tek atıyorum bu sefer.
Şimdi bunlara da 3 atacağım. Ölün sizi. Ne desem. Düşmanlar <laughs> değil. Of güzel güzel. Hemen buraya geldim. Çok hızlı geldim. İlk baştakileri tek atmak çok iyi oluyor benim için. Bak daha yeni gördünüz 4.5K olduğu için yani 5K'ya bir kere daha tıklasam 5K olacaktı. Ama o tıklama yüzünden 5K olamadım. Ve ilk baştakileri iki kere vurmak zorunda kaldım. Bu aslında çok büyük zaman kaybı benim için. Bakın 5K'ya geçti mi buna 9-10 kere vuruyorum mesela. En baştakileri tek atıyorum. Güzel oluyor. Evet arkadaşlar, bu oyun güzel, ben beğendim. Siz de sevdiyseniz oynamayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bu turumuz son olsun. Ondan sonra eğer param yeterse bir pet açarım. Sonra yavaştan videomuzun sonuna geliriz. Evet, videonun başında da dediğim gibi bu oyunu Geldi Başkan ve Numacher yapmış. Gerçekten mükemmel yapmışlar. Onlar da ellerine sağlık. Gerçekten güzel bir oyun olmuş. Ben beğendim. Oynayan YouTuber'ların da ve arkadaşlarım da beğendiğini duymuştum. Gerçekten güzel oyun. Kodları da verdim arkadaşlar. Kodlar bana bir şey verdi mi bilmiyorum ama umarım <laughs> vermiştir. Çünkü ben bu kodları öğrendim tabii ki de. Ama kimden öğrendim? Numacher'dan öğrendim tabii ki de. Sahte olduğunu sanmıyorum. 5K yapacağım gibi, hadi hadi. Şu kapıyı kırarım bence. Hadi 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 hadi. Kapıyı kıracağız. Kapıyı kıracağız. Bunu da geberteceğiz. Hadi hadi hadi. Kapıyı vururum ama kıramayacağım büyük ihtimal. Aa yok, kırabilirim belki. Ama burada boss var abi. Kırsam böyle boss'u nasıl yeneceğim ki? Bu ne abi, boss mu? Aa gerçekten boss'muş. Evet, bu arada şura kaç verdi <laughs> göremedim. Ama galiba 500 verdi. Taç. Abi bunu da öldürüyordum ya. Biraz daha süre versen oyun ya. Neyse 5K yaptık. Pet açıyorum şimdi. Hop, Uncommon geldi ya. Neyse. Bunu da takalım. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.